Video mu çekiyorsun?
Evet. Bursa'ya giderken ki video. Bence bu yolu çekmem çok izlenir diye düşünüyorum. Duymuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar duymuyorsunuz değil mi dediklerimizi? Duymuyorlar şu an. Ben biraz gösteriyorum, boşver.
Bana mı çek?
He?
Bana mı çek?
Halamı yani çekiyorum. Şimdi izin, izinli değil. Halamın YouTube kanalda olup olmayacağını kendisi seçmesi lazım. Gerek kalmadı, aynı dikiz aynasından gözüküyormuş. Aynası oluyor, ben dikiz aynası değil de dikiz aynası yanlardaki. Bak burada gözüküyor. Ha?
Falan tanımadan yaptım.
Ben ne yol göremiyorum şeyden ya. Kısa yolculuğu başladım. Kaç saattir yoldayız yine gelemedik ya. Yürü, git git bitmiyor yol. Git git bitmiyor. Bak böyle ekran gözüküyor. Böyle yol gözüküyor. Ama siz yolu görmek isterseniz o yüzden yola çeviriyorum. Bakın ama ilk önce şunu göstereyim. Bakın. Böyle. Ne şimdi yol görün.
Evet, iyi uyku çekti ha.
Evet. Sıçtı. Karnını doyurduk. Oh, bir daha yattı.
Ne yapıyor?
Beni elimi çeksin diye hayırlı yolculuklar dedim.
Vallahi Fadime ben de şey yapınca dedim arabada yarın sıçtım yani.
Karşıyı çekiyorum ben. Seni çekmiyor, karşıyı çekiyor.
Aynen kardeşim.
Hı?
Ya şu an oraya gittiğimizde ister istemez insanın çok böyle sesi de gene uyumayacak.
Göstereyim mi sana?
O gene şey yapacak. Bence orası serin değil yani.
Dur şimdi.
Serin.
Arkadaşlar
Nasıl bilmiyorum orayı yani.
Kral Aytaç hesabından gelenler bunu ta bu kişiyi tanıyacak.
Ve serinse iyi, hem bizim ev buradan. Bizim ev sıcak diye şey yapmıyor. Altı derece falan.
Kral Aytaç hesabını bilenler onun kimin olduğunu bilecek.
Çeksene bana, bana çeksene. Hadi çek. Çeksene.
He?
Çek.
Fotoğraf çekmiyorum ben babaanne.
Hayır, videoyu çek diyorum.
Ay. <laughs> Arkadaşlar ekran parlıyor.
Heh, düzel, düzeldi. Böyle. Heh, tamam. Ne, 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 ne. Kamera sayesinde uzakları görebiliyorum. Ama yazı okuyamam. Arkadaşlar Balıkesir, Balıkesir bu kadar çöllük bir yer miydi ya?
O kadar çocuk değilmiş ya. Ayşe
O taraflar yokmuş. Bu taraf yok. Bak buraya gösterebilirsin.
Bak.
Yangın mı çıkmış? Yangından dolayı mı acaba böyle oldu?
Bunu dağdan vermişler. Bu yoldan da Susurluk falan filan oralardan.
Gidiyoruz, gidiyoruz.
O şeyden sıfırdan hanım
Anneye bak. Uf, uf, uf.
Şimdi bunlar şey hem mesafe kısaltmak için
Evet.
havadan çekiyorlar. Şey, şöyle geçirelim diyorlar. Bilmem proje yapıyorlar. Dağ taş tepe. Anladım.
Sen nereye gidiyorsun?
Şey,
Hiç.
Denizli'nin otobanı nereden geçiriyor?
Baban çevirmedi bence.
Arkadaşlar maalesef kardeşimi gösteremiyorum. kırkı çıksın o zaman kardeşime sizi göstereceğim.
Ya yeni yapılan Dalama bilmem falan, Gölhisar falan dağın dibinde görmüyor.
Kırkı çıksın nazar değmesin diye göstermiyorum. Kırkı çıkınca göstereceğim.
Ya ben de bilmiyordum da şeye gittim.
Babaannen kırkı da çıkmadı.
Hı?
Yeni pazara.
Babaannen kırkı da çıkmadı.
Bebek misin sen?
Ekmek almaya. O zaman gördüm. Dağın dibinden böyle yapıyorlar.
Şöyle.
Köprü yapıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Ayak yapmışlar.
Bak buradan flash gibi geliyor.
Köprü yapmamışlar.
Buradan yavaş. Flash. Yavaş. Flash. Tır çekilir misin tırcık?
Yalnız Berat Albayrak bu, bu, bu rüzgar güllerinden çok para kırdı.
Bu flash gibi uçuyor. Hı hı hı.
Çok.
Hı hı. Altı, altı dakika oldu. Tamam, bu kadar olsun. Bay bay.